Tahterevalli'de oynaması çok eğlenceli değil mi kanka?
Evet, kesinlikle öyle. Ben çok beğeniyorum.
Ben de çok beğeniyorum. Çok güzel oynaması. Canım sıkıldı. Gidip köylülere mi sataşsak?
Oley, bizden kurabiye çalan köylü vardı. Onun evini biliyor musun?
Hatırlıyorum o köylüyü. Bizden her zaman kurabiye çalıyordu. Hatırladığım kadarıyla ya bu ev onun ya da şurada bir tane daha ev var. O ev.
O zaman bir gidip bakalım.
Burada sandık var. Hayır, kurabiyeler burada değil. Demek ki yanlış evdeyiz.
Olabilir, etrafa bakalım.
Etrafta... Vay canına! Gizli bir sandık bulduk. Ve içinde TNT var. Aldım.
Oha, TNT'de ne yapabiliriz?
Kurabiyemizi çalan köylünün evini patlatabiliriz.
Evet, kesinlikle. Sen TNT'leri koy, ben patlatayım.
Tamam, sen şimdi dışarıya çık. TNT'leri yerleştiriyorum. Sonrasında patlatalım. Hazır mısın? Bekle. Gel bakalım, buradan bir tane şalteri çek, patlasın.
Yaşasın. Çok heyecanlıyım, patlıyor.
Patlıyor. Uhu. Çok iyi patladı. İçerideki patlamadı ama. Onu da patlatalım hemen.
Hadi patlat.
Patlattım, kaç. Huhu. Çok eğlenceliydi. Oradaki evi de patlatalım. Çünkü hangi ev olduğunu bilmiyoruz. Köyden bir ses geldi. Hemen gidip bakalım bebek Sonic.
Aynen, şöyle köyden bir ses geldi, ev patlamış. Oha.
Bu evi kim patlattı? Bizim çocuklar nerede? Onları bulalım çabuk. İşte bizden kurabiye çalan köylü. Evi de burası büyük ihtimalle burada olduğuna göre. Hemen patlatalım.
Dur ya, patlatma evimi, ne yapıyorsun çocuk? Babana söyleyeceğim seni, ben senin kurabiyeni çalmadım. Patlatma lütfen.
Patlattım, kaç. <laughs> Patladı, evi patladı.
Siz, demek siz patlattınız burayı. Az önceki evi de mi siz patlattınız?
Oğlum ne yaptığını sanıyorsun sen? Neden bir evi patlattın? Özür dilerim baba. Biz aslında bizden kurabiye çalıyordu o köylü. Ondan patlattık evini.
Yalanlarınızı başkasına anlatın. Biz yemeyiz bu yalanları.
Evet, kesinlikle. Demek ki insanların evini patlatıyorsunuz. Şimdi size bir ceza vereceğiz.
Oyamaz, ne cezası? Biz daha çocuğuz, küçüğüz.
Kesinlikle biz daha küçüğüz. Bize neden ceza veriyorsunuz? Siz çünkü hak ettiniz. Bu insanların evini neden patlatıyorsunuz?
Bu insanların evi niye patlattınız bakayım siz?
Kurabiye çaldılar bizden. Kurabiye çaldıkları için patlattık baba. Daha başka soru istemiyorum. Hemen köyü terk edin. Defolup gidin. Cezanız bu. Bundan daha büyük bir ceza olamaz.
Oyamaz. Köyü terk edeceğiz. Ne yapacağız biz Dışarıda bizi öldü kurtlar yer.
Evet baba, biz ne yapacağız dışarıda? <laughs> Lütfen bizi dışarıya atma. Bu kadar netim. Hemen gidiyorsunuz. Pılınızı pırtınızı toplayın gidin. Eşyanız yok zaten. Yürüyün. Gidiyorsunuz. Lütfen baba yapma. <laughs> Biz daha küçüğüz.
Hiç umurumuzda bile değilsin bebek Enes. Bunun cezası bu. Sayın bebek Sonic senin içinde. İkiniz de gidiyorsunuz. Hadi bakalım.
<laughs> Tamam gel gidelim kanka. Çocuğunuz olmayınca anlayacaksınız değerimizi. Gel gidelim kanka, boş ver. Biz şurada bir yerde kamp yaparız. Bunlara ihtiyacımız yok. Bizi gerçekten köyden kovdular. O kadar zengindik. Ailemiz ne güzel zengindi. Şimdi hiçbir şeyimiz yok sarı bebek Sonic.
Aynen kanka. Bütün her şeyi onlar yaydı. Bizi de attılar valla.
Zengin birlikte olmuştuk. O paraları birlikte bulmuştuk. Ama onlar şu an bizi kovdu ve hiçbir şey yapamıyoruz ailemiz olduğu için. O zaman gel birlikte kendimize kamp alanı arayalım. Etrafta kurtlar var. Gece bunlar bize saldırabilir. Vay canına. Sarı bebek Sonic, baksana şuraya. Küçük bir köy bulduk. Burada yaşayabiliriz.
Yaşasın. Çok iyi. Burada yaşayız birlikte.
Kesinlikle burada yaşayabiliriz. Onlardan çalabileceğimiz eşyaları çalalım. Bunlar da ne böyle? Bebek golemler mi? Bura bebek köyü mü acaba?
Galiba öyle bir şey. Bunların burada ne işi var ki?
Bilmiyorum ama çok komikler, tiplere bak. <laughs> Sizce arkadaşlar bu bebek golemler komik mi? Bence komikler, tiplere baksanıza. Beyinleri bile gözüküyor. Ve halen like atmadıysanız lütfen like atın. Merhaba. Vay canına. Huhu, çok eğlenceli. Beni havaya uçuran bir şeyden buldum. Çok iyiymiş be bu. Sandık var. Gel sandığa bakalım. Aa, kamp eşyaları. Hadi kamp eşyaları alalım. Bunlar kamp yapacağımız yerde çok lazım olacak.
Bunları bulmamız çok iyi oldu. Köyden kovulduk ama tekrardan kendimize bir yer yapabiliriz.
Evlere bir bakalım mı o zaman sıra sıra? Evlerde galiba sandıklar var. Burada da var sandık. Altın var, elma var, kılıç var ve yemek makineleri.
Oy çok iyi. Biz bunlarla yaşayız.
Biz bunlarla yaşadık, yaşadık. Şurada bir şey vardı, dikkatimi çekti de ne bu? Aa, motor var burada ve tuzak kapılarıyla kapatılmış. Acaba kimin motoru?
Alalım mı sence bu motoru da?
Bence de alalım.
Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım? Bu benim motorum. Kim açtı bunun kapısını?
Kendiliğinden açılmış. Biz açmadık.
Yallah hadi gidin bakayım şuradan.
Tamam, biz gidelim en iyisi. Gel kanka. Buradaki köylü galiba motorunu bize vermemek istiyor. Ama ben ona ne yapacağımı biliyorum. İlk önce başka evlere bakalım sandık var mı diye, sonra bunu hallederiz.
Bu adam galiba Kendisini akıllı sanıyor.
Bizden akıllısı zor. Oo, burada güzel trambolin var. Vay canına, duvardan tırmanma eşyası var. Alalım bunları. Kesinlikle lazım olabilecek şeyler. Aa, duvara tırmanabiliyorum.
Nasıl yaptın sen onu?
Aldığım eşyayla alakalı herhalde. Baksana şu an duvara bildiğin tırmanıyorum.
Çok havalıymış be o.
Evet, çok havalı. Bak burada bakmadığımız bir ev daha var. Buradaki eve de bir bakalım. Bizim baltamız vardı. Baltayla kırıp içine. Aa, evet, bunun içinde de altın çıktı. Bunlar ne ya? Garip şeyler var. <laughs> Aha, şunlara bak, çok komik. Komik şeyler çıktı.
Ya bu ne ya? Beni kedi yaptı bu.
<laughs> Komikmiş bak. Diğerine de taksana bak çiçekliği. Nasıl olacak merak ettim. <laughs> Çok güzel oldu.
Gerçekten mi?
Evet baksana. Sizce sarı bebek Sonic'in taktığı şey çok güzel olmadı mı? Yorumlarda yazar mısınız? Ve kanalımıza abone değilseniz abone olur musunuz? Galiba bütün evlere baktık. Sadece okul ile ev kaldı. Şu yaşlı ihtiyar. Ona ne yapacağımı iyi biliyorum ben. Planı anladın. Hadi uygulamaya koy. Ben izliyorum seni.
İşte motoru çalıyorum.
Ne oluyor lan orada? Çocuk yine mi sen? Gel bakayım buraya. Yeter bak, sizden bıktım ben.
Aa, imdat! Yardım edin.
Yaşasın. Helal olsun sana sarı bebek Sonic. Çok iyisin. Sandık. Oo, buradaki sandık gerçekten mükemmel bir sandık. Direkt sandığı alsam iyi olur. Hadi çabuk çabuk çabuk. <laughs> Bir de ona ceza olarak ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Al bakalım sana küçük bir ceza. Yaşasın. Patlattım işte bu. Ohoho. Evi patladı.
Kanka çabuk kaç, geliyor.
Çabuk hadi bin. Aa, kaç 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 geliyor.
Gelin buraya çabuk, benim motorumu geri verin, sizi geberteceğim.
Bizi gebertemezsin ki, artık motorun bizim ve eşyalarını çaldık ve sana ceza olarak senin evini patlattım.
Ne yaptın sen, ne yaptın? Sizi bulacağım oğlum, sizi geberteceğim.
Yaşasın sarı bebek Sonic kanka, çok iyiydin ya, helal olsun.
Teşekkür ederim, sen de çok iyiydin. Bizi son anda kurtardın.
Rica ederim, ne demek. <laughs> Çok eğlenceliydi. Bir daha olursa yine yaparım ben. Çok komikti ve çok güzeldi. Hadi gel bakalım, kamp eşyalarımızı da buraya koyalım. Evet, şimdi buraya kamp ateşimizi koyalım. Sen korkuyor musun?
Korkmaz olur muyum? Ben acayip korkayım kurtlardan.
O zaman birlikte uyuruz, daha iyi olur.
Oley, birlikte uyusak daha güzel olur.
Vay be, kazanda ne pişiriyoruz peki?
Bilmiyorum ki ne bir şey.
Kazanda çorba pişer, su pişer. İşte burada çorba var. Biraz da acıkmıştım aslında. Onlardan yiyebiliriz. Burada da makinelerimiz var. Bunları çalıştırabilirsek çok iyi olur. Aa, bozuk para istiyor. Bu da istiyor mu? Evet, bu da istiyor. Bozuk paramız yok ki.
Tüh be, ben çok heyecanlanmıştım.
Ben de. O zaman aç kaldık. Bize acilen bir şeyler lazım. Bu zar, buna şimdi sağ tıklayınca bu dönecek. Ve üstteki sayı neyse onu kabul edeceğiz. 3 geldi. Sana ne gelecek bakalım.
Çevirdim. Umarım daha yüksek bir şey gelir.
Sana 2 geldi. Sen o zaman gidip bize yemek bulacaksın.
Nereden bulayım ben yemeği?
Hayvan öldürsene kanka. Hayvan öldürebilirsin.
İyi tamam. Bana bir şeyler ver o zaman.
Al, ok yay veriyorum ve kılıcın da vardı.
İyi, ben gidiyorum.
Barbekümüzü de buraya koyabiliriz. Sonrasında içine de kömürlerini koyalım. Çok güzel ama pişirecek yemeğimiz yok. O yüzden yemek beklememiz gerek. Burada piyano çalarız. Sonrasında müzik yaparız. İşte burada müzik yapabiliyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si. <laughs> Ve burada bir tane daha piyanomuz var. Bu da biraz eskimsi bir piyano. İstediğimizde gelir müzik çalarız. Burada da trambolinimiz var. Çok güzel oldu kampımız ya.
Buldum yemek sonunda.
Gerçekten mi? Tamam, hadi burada pişirelim. Bebek Sonic, gün bugün canım dostum. Hazırsan kalemizi savunmalıyız.
Bu kadar az neden asker alıyorsun sen Enes? Beynin yok mu? Bu kadar paramız vardı. Neden asker almadın?
Ne bileyim ben. Bilmiyordum. Keşke bilseydim, daha fazla asker alırdım. Askerlerimizi öldürdüler. Sıra bize geldi. Yapacak bir şey yok. Kanımızın son damlasına kadar savaşmalıyız. Yürü Bebek Sonic.
Şey diyelim o zaman, gelin lan buraya. Gebereceksiniz.
Sadece bizde kalmış olsak sizi gebertmek için elimizden geleni yapacağız. Alın size. Aa, alın size. Oh be, karnımız da doydu. Böyle bir mekan da yaptık kendimize. Çok güzel oldu.
Kesinlikle. Acaba annemle babam ne yapıyor?
Ben de merak ettim. Gidip bakalım mı?
Belki onlar bize şeker verir.
Gerek yok onların eşyasına. Sadece merak ediyorum ne yapıyorlar diye. Bizsiz acaba üzülüyorlar mı? Ağlıyorlar mı? Ya da annemler karşı çıktı mı? Merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Umarım karşı çıkmışlardır.
Olamaz. Bu da ne? Olamaz. Sarı bebek Sonic, şunlara bak. Eyvah. Ailemize bir şey olmuş, hem de çok kötü bir şey. Gardiyanlar yerde yatıyor. Baba, anne.
Anne, baba neredesiniz?
Neredeler? Hemen bir odalara bakalım. Anne, baba, bebek Sonic amca neredesiniz? Kimse yok. Anne, baba. Olamaz. Kimse yok. Ne yapacağız sarı bebek Sonic?
Ben çok korkuyorum. <laughs> Başımıza bir şey gelmesin.
Üzülme, üzülme, tamam. Yardım edin yazıyor yerde de. Çabuk onlara yardım etmeliyiz. Kanlar ne tarafa doğru gidiyor? Gidip onlara yardım edelim.
Biz ikimiz nasıl yardım edeceğiz? Daha çocuğuz.
<laughs> Ailemi istiyorum.
Üzülme, tamam, ben yanındayım. Merak etme, bunu da atlatacağız. Ailemizi kurtaracağız. Sana söz veriyorum.
O zaman birilerinden yardım alayım. Olur mu?
Benim babamın tanıdığı bir amca vardı. Onun evini hatırlıyorum. Onlardan yardım isteyebiliriz. Köyün burasında bir yerdeydi. Köy buradaysa onların evi de işte burada. O amcaların evi burası.
Vay canına, çok havalı evleri var.
Evet, çok havalıdır kendisi. Beni çok seviyor. Hemen gidip onunla konuşursak iyi olur.
Bebek Enes hoş geldin. Ne için geldin?
Ben amcayla görüşmek istiyorum. Amca neredesin? Seninle görüşmem gerek acilen.
Amcayı arıyorsan yukarıda yukarıda bebek Enes, yukarıya çık.
Teşekkürler abi. Sağ olun. Amca neredesin amca? Yardıma ihtiyacımız var.
Ne oluyor çocuklar? Hayırdır bebek Enes? Nedir bu acele? Şeker ister misiniz?
Yok amca, bize şeker değil. Babamla annemi kaçırmışlar ya da onlara zarar vermişler.
Kim yapacağını biliyorum ben bu işi. Bizde bu iş, merak etmeyin.
Bize yardım lazım amca, lütfen. Ne olursun, elimizde bir tek bunlar var. Al ben sana vereyim.
Tamam, gerek yok bunlar evlat. Bu zaten benim Enes'e verdiğim bir sözdü. Hadi bakalım bebek Enes, siz gidin buradan şimdi.
Hayır, biz de geleceğiz. Yoksa izin vermeyiz gitmene.
Siz daha küçücüksünüz lan.
Olsun, biz de gelmek istiyoruz değil mi sarı bebek Sonic?
Evet, istiyoruz.
Aa, tamam o halde siz de gelin. Arkada durursunuz. Beyler toplanın. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Herkes toplandı. Ailemizi kurtaracağız sarı bebek Sonic. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Ailemizi kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapalım, olur mu?
Olmaz olur mu kanka? Tabii ki de öyle yapacağız. Evet, kanların başladığı yere geldik. Amca neredesin? Amca işte bu kanlar. Bak göstereyim yerdekiler.
Olamaz. Burada çok fena şeyler dönmüş. Çocuklar, emanetleri çekin gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz sarı bebek Sonic. Takip edelim onları.
Takip edeyim amca, sen bizi takip et, biz sana yol gösterelim.
Oha! Şuraya bak, fabrika var burada bir tane. Kanlar da buradan gidiyor. Amca ne yapacağız?
Çocuklar, siz arkada durun. Bundan sonrası büyüklerin işi, tamam mı?
Biz de gelmek istiyoruz. Olamaz. Bunlar skibidi tuvalet. Ailemizi skibidi tuvalet kaçırmış.
Çocuklar, hazırsanız saldırıya geçin şunlara. Gebertin hepsini.
Tamam patron. Saldırıyoruz o zaman. Geberin lan, hepinizi geberteceğiz.
Saldırın. Bize saldıralım. Sarı bebek Sonic dikkat et. O senin boyundan çok büyük. Alın bakalım size. Geberin. Amca dikkat et, hepsi sana geldi. Al bakalım. Gebertin hepsini.
Saldırın lan beyler şunları. Gebertin hepsini.
Alın size. Geberin. Ailemi bulmam gerek. Oho. Çok güzelmiş bu. Ailem nerede? Ailemin yerini gösterin bana.
Nerede lan Enes? Gösterin çocuklar. Gelin içeriye giriyoruz. Siz, bebek Enes, sarı bebek Sonic artık burada durun.
Olmaz amca. Ben gelmek istiyorum. Hadi girelim. Alın size, geberin. Al bakalım sana. Sen de al, sen de al. Hepinizi geberteceğiz oğlum. Bizim amcamızı yenemezsiniz. Aa, bana saldırıyor. Hah, sağ olasın abi.
Küçücük çocuğa nasıl saldırıyorsun lan sen? Az bakayım sana.
İşte bu. Yaşasın. Nerede olabilirler? Oo, burada gizli bir yer var.
Geçin siz çocuklar. Bundan sonrası bizde. Geberin lan geberin.
Alın size. Pis polisler. Geberttik onları.
Enes iyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkürler, sağ olasın mafya. Sen olmasan buradan kurtulamazdık. Teşekkürler, sağ olun. Bu iyiliğiniz karşılıksız kalmayacak. Baba baba yaşasın. Oğlum kusura bakmayın, sizi de evden attık.
Nasıl evden atarsın bunları Enes? Bunlar olmasa bize kimse haber vermiyordu. Senin o köylülerin, milletin seni sevmiyor. Bu çocuklar söyledi, haberin olsun.
Oğlum sağ olun. Siz olmasanız kurtulamazdık, görüyor musun? Teşekkür ederim. Bundan sonrasında siz ne yapmak isterseniz yapın o köylülere. Bir de onları korumayacağız. Gerçekten mi baba? Kurabiyelerimiz çalıyorlardı, bize inansaydınız bunlar olmazdı hiç.
Evet baba, sen de bize inansaydın bunlar olmazdı.
Doğru söylüyorsunuz çocuklar. Ben zaten kızdım onlara. Ama ben söylemiştim Enes'e, o kadar az koruma olursa bizi tabii ele geçirirler. Hepsi bunun yüzünden oldu.
Bir daha öyle bir şey yapmayacağım, merak etme. Evet, bundan sonrasında bir sürü koruma alacağım. Oğlum sağ olun. Teşekkürler. Siz de gelin artık, tamam mı? Bir daha size kimse bir şey diyemez. Gerçekten mi baba? Bizi affettiyseniz çok iyi. O zaman çok mutluyuz. Yaşasın.
Hadi bakalım çıkalım buradan Enes. Beyler hadi gelin çıkıyoruz. Siz de kendi aranızda halledersiniz. Ben gidiyorum, sağlıcakla.
O zaman aile tekrardan birleştiğine göre ben çok mutluyum. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.